Heilbronn yerleşik olan fakültelerde okuyan Türk öğrencilerin kurduğu Turkish Campus Derneği, kahve günü adı altında gerçekleşen kültürel bir etkinlik düzenledi. 60'ı aktif, yaklaşık 200 üyesi bulunan ve 3 yıldır da resmi olarak faaliyetlerini sürdüren dernek üyeleri etkinlik dolayısıyla harıl harıl çalıştı. Öğrencilerin bir kısmı satış yaparak derneğe gelir elde ettiler. Derneğin amacı Türk kökenli öğrencilere yardımcı olmak. Dernek yetkilileri TGRT EU aracılığıyla tüm öğrencilere yardımcı olmaya hazır olduklarını dile getirdi.
Ben Emre Yazıcı, Turkish Campus Başkanıyım. Derneğimiz 2011 senesinde kurulmuştur ve derneğimizin amaçlarını sizlere İbrahim arkadaşımız anlatacaktır.
Merhaba, adım İbrahim Batı, elektronik ve bilgi sistemleri okuyorum. Dernekte muhasip olarak görevimi sürdürüyorum. Şu an tezimi yazmaktayım. Derneğimizin amacı birlik ve beraberliği sağlamak. Artı en iyi şekilde Türk milletini burada temsil etmek.
Adım Mustafa Bilgi. Ben de Turkish Campus Derneği'nin ikinci başkanıyım. Bizim gençlere tek tavsiyemiz, böyle yerlere gelmek öyle göründüğü kadar zor değil. Yeter ki azim olsun, istek olsun ve her türlü desteği de Turkish Campus Derneği'nde zaten bulacaklardır.